Nevşin, EYT'nin gözünün içine baka baka iktidar vadeli yalan söylüyor. Artık bu vadeli yalan da açtı, skandala dönüştü.
Vallahi bir basit düşünmeye çalışıyorum ben. Çünkü hani bazen biz böyle siyaseti izlerken işte arkasında şu stratejim var, onu mu yapıyor, bunu mu yapıyor. Bu emekli maaşı zammında EYT şeyinde şöyle anlamıyorum. Şimdi biz ne bekliyorduk, hep ne konuşuyorduk? Yani anketlere bakıyorsun, AK Parti düşüşte, muhalefet her şeye rağmen yükselişte falan. Çok ciddi enflasyon var. Hep popülist hamleler bekliyorduk iktidardan, değil mi? Yani basar, işte emekli maaşına da zam mı basar, EYT'yi de geçirir falan. Yalnız mesela bu emekli maaşına zam konusunda falan böyle şey davrandılar. İtidalli. Ben %30'dan çok daha yüksek bekliyordum yani.
İtidalli.
%30'dan çok daha yüksek bekliyordum ben.
Hı.
Yani %30 beni şaşırttı açıkçası. Yani değil mi? Popülist %50, %60 bas abicim.
Eli sıkı davrandılar. Eli sıkı davrandılar.
Tabii. Çünkü madem anketlerde aşağıda görünüyorsun. Bas abicim sen her halükarda. Yani mesela EYT'de bas gitsin, senden sonraki uğraşsın, kaybedeceksen bile. Ver gitsin gözünü, sen ne uğraşıyorsun?
Merkez Bankası'ndan da gıcır gıcır paraları basıyorsun.
Bazı ne olacak, senden sonraki
Ama
Körfez'den de paralar
düşünsün.
zannediyorum orada
geliyor.
Yani kaybeder.
başka bir hesap var.
Orada acaba hesap ne? Şu mu ki acaba Cumhurbaşkanı Erdoğan gerçekten hani onların önüne giden anketlerde o çok rahat kazanacağını mı görüyor?
Başka hesap var.
Sonrasını hesap ediyor. Herhalde çok rahat kazanmam fark etmez diye düşünüyor.
Ben yani başka türlü de düşünülebilir.
Siz nasıl düşünüyorsunuz?
Şöyle düşünüyorum. Seçim tarihini hala belli edemiyor Cumhurbaşkanı. Yani seçim tarihi konusuna herhalde gireceğiz birazdan ama
Evet. Gireceğiz.
ona göre belirleyecek. Yani çünkü bu hayat pahalılığıyla, Türk lirasının değerinin, alım gücünün bu hızla düşmesiyle, ya baksanıza lokantalara filan fiyat sabitlemesine gidiyorlar ya. Olacak iş mi? Hani şunu anlamı, seçim tarihini belirleyip ona göre şey yapacak ki millet unutmasın.
Yani Murat, şunu mu anlamalıyız?
Millet çünkü hiçbir şeyin farkında değil.
Peki,
İşte çünkü şimdi şu anda vermeye başlasa 2 aya bir anlamı kalmayacak. Seçime kadar zaten değeri kalmayacak o paranın. Bence bu.
yani bunu biraz açarsak Murat, çok önemli bir yere değindiğin için açalım diyorum. 2 milyon 250 bin kişi şu anda EYT'yi bekliyor.
Evet.
Bunları da çok fazla bekletemeyeceğini biliyor iktidar. Yani işte az önce Nevşin de girdi konuya. Şimdi burada seçimi mi EYT'yi yoksa EYT'yi mi seçime yanaştıracak? Yani şu demek istiyorum.
EYT'yi seçime yanaştıracak.
Aslında EYT'nin meclise gelmesi bir anlamda seçime mi denk gelecek ve seçim tarihinin yakın olduğunu mu gösteriyor?
Önemli olan seçimin belirlenmesi. Seçimin belirlenmesine göre EYT'yi de ona göre çıkaracaklar ki hani en azından 1-2 ay öncesinde olsun da hiç değilse para pul olmadan iyice
O zaman EYT'nin
Yani
O zaman
genel kurula gelmesi demek seçimin açıklanacağını gösteriyor.
o rüzgarıyla yelkenini doldursun.
EYT'lilerin aklıyla dalga mı geçiyorlar yani?
Bence öyle. Bence öyle.
şeye de memur ve emekliye de bir zam daha yapacak o zaman.
Yani
Mesela
Yapmadıkları bir şey mi?
ay çocuk oyuncağı mı bu
Mart'ta bir zam daha yapacak.
Konuşuluyor zaten.
ya?
Evet.
Yani
%25 falan konuşuluyor.
Ancak böyle bir anlam kazanıyor. Ben öyle anlıyorum. Yani ya da çok kazanacağını görüyor ya da böyle bir strateji var. Başka türlü.
bence kamuoyu baskısı nedeniyle acele ettiler, önünü arkasını hesaplayamadılar.
Hatta o 48 yaş 50 yaş sınırı koyacaklardı. Cumhurbaşkanı verdim gitti yaş olmasın diye bastırdı. Şimdi de rakam çok büyüdüğü için, maliyet çok büyüdüğü için para bulmaya çalışıyorlar. Bulamıyorlar yani. Bence böyle bir sıkıntıları var.
Bence para basıp geçerler. Yani para bulmaktan çok seçim tarihine, yani burada bir ciddi siyasi fırsatçılık hesabı var.
Ya iyi de ben mesela diyelim EYT'den faydalanacağım yani. Şimdi çıkarsa oy vermeyeceğim, 2 ay sonra çıkarsa AK Parti'ye oy mu vereceğim yani?
Öyle düşünüyorlar.
Salak mıyım ben?
İyimser bir hava.
Öyle düşünüyorlar.
Şöyle olur, insanların cebine giren para çoğalınca bir iki aylık bir rahatlama, hani iyimser bir iyimserlik kamuoyunda diye düşünülüyor.
Ama iyi de seçime yetişmez ki. Seçime yetişmez yani. Nisan'da çıkardığınızı düşünün.
Şimdi Şubat ortası diye Bülent Turan bir laf etti değil mi?
Tamam.
Mayıs'ta olacaksa seçim.
Şubat ortası.
Sonra Cumhurbaşkanı onaylayacak. Sonra başvurular toplanacak. Sonra bir sürü insan başvuracak. 2 milyon 250 bin kişi.
Ya Denizciğim, o şu anda baktığında onun gerçekleşmesi önemli değil ki. İşte yaptık demesi önemli Cumhurbaşkanı'nın. İşte yaptık diyecek. Bizim zamanımızda söz verdik yaptık diyecek. Yani tamamen her şey artık psikolojik savaş, propaganda savaşına dönmüş durumda. Yani
Valla bilmiyorum, eğer akıllarındaki şey sizin anlattığınızsa ben de karşılarına geçip ben salak mıyım kardeşim? Bununla benim oyumu mu değiştireceksiniz derim yani.
sen EYT'liydin değil mi bir de?
Hayır yani faydalanabilirim belki de, bilmiyorum yani.
Senin oyun değişti mi o zaman?
Ha?
Oyun değişti mi?
Hayır şimdi şöyle düşünün. Şu anda değişmedi de 2 ay sonra mı değişecek yani?
Şimdi burada bir seçim tarihi açısından bir açmaz var. Yani ciddi bir açmaz var.
Hı hı.
Şimdi uzunca bir süre hem Sayın Erdoğan hem Sayın Bahçeli dedi ki 18 Haziran seçim zamanında yapılacak arkadaş. Ya siz daha önce bilmiyor muydunuz Kurban Bayramı'nın ne zaman başlayacağını, okulların ne zaman tatile gireceğini vesaire biliyordunuz. Ha burada başka bir şey var. Yani ikinci tura kalacak endişesiyle, tamam mı? Bütün o süreci yaşamak istemedikleri için öne alıyorlar. Tamam, bunu konuştuk zaten daha önce defalarca. Şimdi buradaki hesap şu. Acaba yani konuşulmayan şey şu. Acaba erken seçimi Cumhurbaşkanı meclisi feshederek, çünkü 5 Ocak'ta altılı masa oyun planını bozdu AK Parti'nin.
Fes demeyelim lütfen.
Efendim ne diyeyim?
Fes demeyelim lütfen. Seçimleri yenileme kararı.
Ya ne kadar nazik bir insansın.
Güncelleme.
Tekrar ediyorum. Meclisi feshederse, bak bu lafı ben de kullanmadım ilk defa. AK Parti'nin genel başkan yardımcısı kullandı biliyoruz. Feshederse aday olabilir mi? Çünkü pek çok hukukçu Bunun yani aday olamayacağını söylüyor.
Valla altılı masa dışında herkes öyle diyor.
Meclisi kendisi feshederse.
Altılı masanın umurunda değil bu durum.
Bu arada hukukçulardan bazıları feshetmese de aday olamayacağını söylüyor.
Altılı Masa'dan bir... Evet.
Bir de o var.
Yani feshetmese aday olamayacağı yolunda çok tartışma var. Orada işte Mustafa Şentop, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı diyor ki o anayasa eskidendi. Dolayısıyla 2014-2018 4 yıl boyunca yaptığı Cumhurbaşkanlığı sayılmaz diyor. Onu saymayacağız diyor. Çünkü başka anayasaydı. Yani diyelim ki şimdi biz yeniden bir anayasa yapsak demek ki iki dönem daha Sayın Cumhurbaşkanımız aday olabilecek.
Aynen.
Geçici madde koysalardı aklı olabilirdi ama Mustafa Şentop
Ha, şimdi çok haklısın. İstisna maddesi koydular mesela bir önceki anayasaya.
Öncekine koymuşlardı.
Kim için? Abdullah Gül bir daha aday olamasın diye.
Abdullah Gül için.
olamasın diye.
Şimdi koymayı unutmuşlar. Hangi akılla yazdılarsa bu anayasayı onu şimdi etrafından dolanmaya çalışıyorlar.
Evet.
Ama buna göre seçim tarihi belirlemeye gayret ediyorlar bir yandan.
Bana İdris Şahin anlattı. Şimdi Deva Partisi'nde ama o zaman AK Parti'deydi yanlış hatırlamıyorsam. Dedi ki YSK 13. Cumhurbaşkanı diye mazbata gönderdi Tayyip Erdoğan'a. Mustafa Şentop geri göndermiş. Bu 13. ifadesi olmasın.
O zamandan hesaplamışlar yani.
Niye? Niye?
Çünkü bu sorunun çıkacağını o zamandan biliyorlar.
Tabii o zaman iki defa olmuş sayılacak.
YSK o geri gönderdikten
Olmuş sayılır.
13'ü kabul ettiğinde.
sonra 13'ü vurgulamadan yazdığı mazbatayla, yani Cumhurbaşkanı diye sadece numara, sayı vesaire koymadan mazbata göndererek o zaman zaten ihsası rey yapmış.
13'ü kabul ettiğinde. Tabii.
Ben bu Cumhurbaşkanı'nı üçüncü kez aday yaparım diye. Onun için bunu bildikleri için herhalde
İşte böyle.
Bu çok önemli bir detay
muhalefette bu üstüne
Bu çok önemli.
tabii.
gitmiyor.
Bunu bir daha bir izleyicilerimiz duysun çünkü gerçekten belki de bu gecenin en önemli konusu yani.
Çok önemli bir detay.
Bütün izleyicilerimiz duysun Deniz.
Ya bunu İdris Şahin anlattı bana.
Bunu biraz böyle, evet, bir daha tekrarlayalım.
Deva Partisi'nden. YSK Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra Cumhurbaşkanı'nın mazbatası oluyor. Seçimi kazanana bir mazbata veriyorlar.
Evet.
Orada 13. Cumhurbaşkanı diye yazılmış.
Demek ki diğer önceki cumhurbaşkanlarının seçimlerinde de o numaralar verilmiş. Bunu anlıyoruz
Tabii tabii. Yani
Tabii.
YSK'nın mazbatalarda.
Tabii.
işte Abdullah
Evet.